Bugün 2 Ocak 2021, bu yılın ilk yayınıyla karşınızdayız. Başta ailem, ekip arkadaşlarım ve ekranları başında izleyen tüm izleyicilerimize iyi yıllar, iyi seneler diliyoruz. Sağlık her şey diyoruz her zaman. Sağlıklı bir yıl olsun, geri kalan her şeyi kendimiz halledebiliriz diye düşünüyorum. Ve her cumartesi günü olduğu gibi bu haftada yine uzman konuklarımızı bu ekranlarda sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Farklı farklı konulardan bahsedecekler. Kimlerdir onlar? Diş hekimi Yalçın Genç bu ekranlarda sizlere seslenecek ve implant tedavilerinden söz edecek. Bu noktada sıkça sorulan soruları cevaplandıracak. Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı kendisi, çok önemli bir konuya değinecek. Rahim ağzı kanserindeki tarama testlerinden bahsedecek bizlere bu hafta. Ve Profesör Doktor Oktay Banlı, Genel Cerrahi Uzmanı, Türk Obezite Cerrahisi Vakfı kurucu başkanı. Obezite malum ülkemizin ve dünyanın en büyük sorunlarından birisi, sağlık sorunlarından birisi. Sağlık Bakanlığı da bu sorunu aslında obeziteyi sağlık sorunu olarak da ilan etti. Sadece fazla kilo değil, aynı zamanda vücudumuza da oldukça zarar veriyor aldığımız fazla kilolar. Bugün neden bahsedecek? Ameliyat sonrası değişen hayatlardan söz edecek. Ameliyat sonrası nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunlardan bahsedecek. Profesör Doktor Mahmut Can Yağmurdur, genel cerrahi ve cerrahi onkoloji uzmanı. Her hafta meme kanseri ile ilgili farkındalığı arttırmak adına önemli konulara değiniyor. Bu haftada ameliyat sonrası meme onarımı ile ilgili sıkça sorulan sorulardan söz edecek. O halde başlayalım. A'dan Z'ye Sağlık'ta bu hafta ilk konuğumuz diş hekimi Yalçın Genç. Ağız ve diş tedavisinde gelişen teknolojilere rağmen ne yazık ki diş kayıplarını önleyemiyoruz. Ama diş kaybının yerine geçen çok farklı bir tedavi yöntemi var. Dental implantlar. Bu noktada sıkça sorulan sorular nelerdir ve bu soruların cevapları nedir? Diş hekimi Yalçın Genç cevaplandırıyor.
Birçok alanda olduğu gibi implant tedavisi son dönemde çok sık kullanıldığı için maalesef hem internet ortamında hem toplumda bu konuda bir takım doğru bilinen yanlışlar oluşmaya başladı ve bir bilgi kirliliği ortamı içerisindeyiz. Bunlar sıklıkla bize dolaşıyor. Mesela bunların başında bizim açımızdan bize en sık ulaşan yanlışlardan bir tanesi, doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi, eğer implant yaptırırsam MR çektirirken sorun yaşarım. İmplantlar titanyum materyal üretildiği için bu çok yanlış bir bilgi maalesef. MR çektirmenizde, tomografiye girmenizde hiçbir problem yok. Sadece bu işlem esnasında MR ve de tomografi işlemi yapılmadan önce bunu yapacak olan doktor arkadaşımıza ağzınızda implant olduğunu bildirmeniz ve cihazın ayarlarının ona göre yapılması yeterli. Eğer ağzınızda implant varsa bile sorunsuzca bu işleme girebilir, MR ya da tomografinizi çektirebilir, her türlü görüntülemenizi yaptırabilirsiniz. Bu kesinlikle toplumda çok sıklıkla karşılaştığımız, ben işte hocam beynimde problem var, ben çok sık MR'a giriyorum, o yüzden bana implant olmazmış ya da işte ileride bir sorun olursa MR çektirmem gerekirse çektiremiyormuşum şeklinde bize oluşan yanlış algı maalesef kesinlikle gerçek dışı. Hiçbir sorun olmadan bu işlemleriniz yapılabilir ve MR, tomografi, görüntüleme, her türlü görüntüleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz implantınız ağızdayken. Bir diğer doğru bilinen yanlış da implant tedavisinin sonrasında ağızda ağız kokusu oluşacağıdır. Bu bilinenin tam tersine ya da konuşulanın tam aksine aslında implant o bölgedeki eksiklikleri tamamlayarak ve o bölgedeki enfeksiyonu, diş eksikliğini, çiğneme fonksiyonunu iade ederek yerine o bölgede ve ağız içinde koku oluşmasını engeller. Sağlıklı bir çiğneme oluştuğu için ağızda hem mide ile ilgili bir problem varsa hem de vücudumuzla alakalı başka bir problem oluşacaksa uzun vadede çiğneme eksikliği ya da diş eksikliği kaynaklı ya da o bölgedeki gıda birikimi sebebiyle eğer o bölgede olası ileri yıllarda ya da ileri dönemde bir ağız kokusu oluşma riski varsa aksine yapılacak implant ve onun üzerine yapılacak doğru planlanmış, doğru oturtulmuş ve dokularla uyumu doğru, şekli düzgün, estetik ve tam doğru yerde tamamlanmış bir implant üstü protez sayesinde eğer ileride ağız kokusu oluşma riski varsa bile bunun da önüne geçmiş oluruz. Bir diğer doğru bilinen yanlış da implantın ağızdaki diğer mevcut dişlere yapıldığı takdirde zarar vereceği yönünde. Aksine bu tamamen yanlış bir bilgi. Eğer implant yapılmazsa o bölgelerdeki boşluktaki dişler oralara doğru kayacağı için maalesef esas implant yapılmazsa diğer dişler zarar görür. Oysa ki biz İmplant yaptığımızda eğer ağızda mevcut dişler varsa hem kapanış şeklini revize ederek ve doğru hale getirerek hem de o boşlukları kapatarak dişlerin hem hareket etmesini olumsuz yöne doğru, ortalara doğru hem de süreçte o bölgelerde yemek artı birikerek, diş eti hastalığı oluşarak vesaire sebeplerle sorun olmasının önüne geçmiş oluruz. Bir diğer doğru bilinen yanlış da kemik yetersizliği durumlarında implant yapılamayacağı. Öyle bir şey söz konusu bile değil. Artık hastamız eğer süreyi göze alıyorsa, yapılacak işlemleri göze alıyorsa hiçbir türlü kemik yetersizliği bizim açımızdan implant yerleştirmeye engel değil. Gerekli işlemler yapılarak PRF dediğimiz hastanın kendi kanını alarak üreteceğimiz kemikle artık çok gelişmiş olan biyomateryaller sayesinde blok greftlerle ya da hastanın kendi ağzından alacağımız blok greftler ya da vücudun başka yerinden alınabilecek leğen kemiğinden vesaireden alınabilecek kemiklerle ve o kemiklerin ağızdan nakli sayesinde artık kemik yetersizliği implant yapmam üzerinde hiçbir şekilde engel değil. İmplant gibi önemli bir bilim dalında benim değerli izleyicilerimize tavsiyem mutlaka bilgiyi doğru kaynaktan araştırsınlar. İnternet ortamında, sosyal medyada ya da etrafındaki insanlardan kulaktan duyma edineceği bilgilere itibar etmesinler. Doğru kaynaktan gerçek bilgiye ulaşıp o bilginin üzerine değerlendirme yapsınlar. Çünkü o kadar fazla doğru bilinen yanlış ya da o kadar fazla şehir efsanesi var ki bu konuda gerçekten bazen işittiklerimize biz bile inanmakta çok zorluk çekiyoruz.
Diş hekimi Yalçın Genç'e çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir konuya değindi aslında Yalçın Hocam. Dedi ki bilgilerin kaynaklarını araştırmak çok önemli. Doğru bilinen yanlışlar oldukça fazla. Her konuda olduğu gibi birçok konuda da doğru bilinen yanlış var. Özellikle sağlık konusunda hepimiz bu hatayı yapıyoruz. Başımıza herhangi bir olay geldiğinde mutlaka bir araştırma gereği hissediyoruz ama yapmamak gerekiyor. Konuların uzmanına danışmak en doğrusu diye düşünüyoruz. Biz de her hafta uzman konuklarımızı stüdyomuzda sizler için ağırlıyoruz. Eğer merak ettikleriniz varsa lütfen bize iletişim bilgilerimizden ulaşın ve uzmanlarımıza sormamızı istediğiniz konuları bizlere iletin ki biz de bu programı aslında sizinle beraber şekillendirmiş olalım. Ve devam ediyoruz. Bir diğer değerli uzman konuğumuz Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin. Her hafta kadın hastalıkları ve doğumla ilgili çok önemli konulara değiniyor. Bu hafta rahim ağzı kanserinin tarama testleriyle nasıl tespit edileceğinden bahsedecek. Çok önemli bir konu. Bence dikkatle izlemelisiniz. Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin anlatıyor.
Rahim ağzı kanserleri Türkiye'de kadınların kanser hastalıkları içerisinde %2,5'luk bölümünü oluşturuyor. Aslında oransal olarak düşük gibi görünse de rahim ağzı kanseri ilerleyici olması ve ilerleyen dönemde tedavisinin mümkün olmaması nedeniyle çok önemli. Rahim ağzı kanseri tespit edilebilir, taranabilir bir kanser. Rahim ağzından kaynaklanan kötü huylu hücrelerin ilerleyen dönemde vücudun başka dokularına yerleşmesiyle çok kısa zamanda metastaz dediğimiz başka organlara yayılımı sık görülmektedir. Rahim ağzı kanserinin en yüz güldüren tarafı simir testi ve HPV testi ile rahim ağzı kanserini tarayabiliyor olmamız. Taramanın nasıl bir önemi var? Bu sayede erken dönemde rahim ağzı kanserini ya da rahim ağzı kanserinden önceki preinvaziv lezyonları tespit ederek kanser oluşmadan ya da erken dönemde tedavi edebiliyoruz. Bu sayede tam kür sağlayabiliyoruz. Simir testi rahim ağzı kanserini taramamızı sağlayan en önemli test. Normal jinekolojik muayenenin bir parçası olan simir testi hastalarda herhangi bir ağrıya neden olmaz. Rahim ağzından bir fırça yardımıyla dökülen hücreler mikroskopta incelenerek hücresel herhangi bir değişiklik olup olmadığına bakılır. Aynı zamanda simir testi ile beraber HPV testi de bakılarak HPV'nin var olup olmamasına göre hastalarımızda rahim ağzı kanseri için bir risk var mıdır tespit edebiliyoruz. HPV bir virüs ve rahim ağzı kanserine yol açan bir virüs. Bu virüsün yaklaşık 200'den fazla çeşidi var. Bazı tipleri daha çok genital siğil gibi ilerlemeyen ve ölümcül sonuçları olmayan lezyonlar yaratırken bazı yüksek riskli türleri de rahim ağzı kanserine yol açarak hayati bir önem oluşturur. HPV testi de simir testi gibi rahim ağzından bir aparatla alınan hücrelerde HPV virüsünün aranmasıyla yapılan bir test. Eğer HPV testi pozitif gelir ise bundan sonraki basamak HPV'nin hangi tipinin pozitif olduğunu öğrenmek. Çünkü sadece siğile neden olan düşük riskli bir grup varsa buna yönelik herhangi bir tedavi vermiyoruz. Ama yüksek riskli HPV pozitifliği daha ciddi incelemeleri ve belki de daha ilerleyici tedavileri gerektirebilir.
Eğer simir aldığımız hastada bir takım hücresel değişiklikler gördüysek ve HPV testi de pozitif geldiyse o zaman bu hastalarda bir ileri araştırma yöntemi tercih ediyoruz. Bunun adı da kolposkopi. Kolposkopi dediğimiz yöntem ışıklı bir büyütme cihazıyla rahim ağzına bakarak ve bir takım solüsyonlar uygulayarak şüphe duyduğumuz alanlardan biyopsi alınması demek. Biyopsi sonrası aldığımız dokuların patolojik incelemesi sonrası rahim ağzında herhangi bir kanser öncesi lezyon var mı ya da kanser var mı bunu görebiliyoruz. Bu sayede hastalık kanser hastalığına ilerlemeden rahim ağzından çıkaracağımız doku parçalarıyla hastalığı tamamen tedavi edebiliyoruz. Rahim ağzı kanserindeki erken tanının önemi tabii ki tüm kanser hastalarında olduğu gibi tedavinin tam anlamıyla yapılabilmesi için çok önemli. Simir ve HPV testi bize rahim ağzı kanseriyle ilgili erken tanı imkanı sunuyor. Rahim ağzı kanseri erken tespit edildiğinde tedavisi mümkün olabilen bir hastalıktır. Eğer bir kadının ara kanamaları varsa, ilişki sonrası lekelenme şeklinde kanamalar oluşuyorsa ya da aralıklı olarak kasık ağrısı oluyorsa mutlaka bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanına başvurmalı, rutin jinekolojik muayenesini yaptırmalıdır.
Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin çok güzel anlattı rahim ağzı kanserinin tarama testleriyle nasıl önlenebileceğini. 1-31 Ocak'ta farkındalık ayı, rahim ağzı kanseri ile ilgili farkında olmamız gerekiyor. Birçok kanserde olduğu gibi esasında rahim ağzı kanserinde de kanserden değil de aslında geç kalmaktan korkmalıyız. Çok çok teşekkür ediyoruz Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin'e ve devam ediyoruz. Aslında programlarımızın tümünde konuştuğumuz bir konu var. Profesör Doktor Oktay Banlı obezite ile ilgili, daha doğrusu obezitenin tedavisiyle ilgili bilgiler bizlerle paylaşıyor. Peki obezite nasıl önlenebilir? Biz acaba neden sağlıksız yaşamaya başladık? Beslenmemizdeki yanlışlar nelerdir? Tüm bunlardan bahsediyor ama en çok merak edilen konulardan birisi de obezite cerrahisi sonrasındaki süreç. İnsanların hayatları nasıl değişiyor? Profesör Doktor Oktay Banlı anlatıyor obezite sonrası kişilerin hayatındaki değişimleri.
Obezite ameliyatı olan hastaların çok ciddi bir evrim geçirdiklerini görüyoruz. Bir kere beden algısı değişiyor. Yani bedenleriyle daha barışık, bedenlerini seven, yüzünü, bedenini seven bir hasta grubu ortaya çıkıyor. Tabii eski yaşadığı buna ait kötü anıların izlerini ortadan kaldırıyor bu hastalar ve ciddi bir özgüven geliyor. Özellikle kadınlar işte kuaförler, kıyafetler, tatiller, işte ne bileyim daha sosyal ortamlar ve kendini daha iyi hissettiği ortamlar yaratıyorlar. Ve çok ciddi bir şekilde mutlu ve keyifli bir hayata yeniden dönmüş oluyorlar. İş hayatlarında yaşadıkları, üniversitede yaşadıkları olumsuz anıların etkisiyle bunu biraz abartan hastalarımız da oluyor. Yani çok ciddi kıyafete para harcayan, işte güzellik merkezlerinde, kuaförlerde para harcayan hastalarımız da oluyor tabii. Bu da ameliyatın ekstra bir maliyeti onlara. Erkeklerde de öyle tabii. Özellikle kadın erkek ilişkisinde özgüveni olmayan, kendini çok kilolu, kendini biraz kompleksli hisseden hastalarımız bunu tamamen ortadan atıyorlar. Daha güvenli, daha kendiyle barışık bir bedene kavuşuyorlar. Tabii bu dönemde çok evlendirdiğimiz hasta var. Yani bunların içerisinde bizim ofisimizde tanışıp evlendirdiğimiz, bizim de nikah şahitliği yaptığımız pek çok hastamız oldu. Tabii biz birkaç yıl sonra bu genç bekar hastalarımızdan çok fazla evlenen hasta görüyoruz. Mümkün olduğu kadar da onların nikah şahidi olmaya devam ediyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Bu ameliyatların bir özelliği şu, bizim açımızdan da onlar açısından da öyle. Mesela hani bir safra kesesi ameliyatı olursunuz, dikişinizi aldırdıktan sonra bir daha o cerrahı bir daha görmezsiniz. Ama biz bu hastalarla yıllarca beraber oluyoruz. Yani ameliyatla ilgili süreci, ameliyat sonrası hayatlarıyla ilgili süreci de bir şekilde takip etmiş oluyoruz. Son derece mutlu bir hayata kavuştuklarını görüyoruz. Tabii ikinci bir keyif yandaş hastalıklardan kurtulma keyfi. Özellikle diyelim ki insülin kullanan bir hasta insülinden kurtuluyor. Düşünebiliyor musun? Ne büyük bir keyif bu. Ya da hipertansiyon ilaçlarından kurtuluyor bu hastalar. Uyku apnesi var. Mesela her uykusu kabus olan, işte mutlaka yanında biriyle olduğu zaman onun uyandırdığı, işte nefesinin durduğu ve hiçbir zaman dinlendirici bir uykusu olmayan hastalar son derece iyi ve sağlıklı bir uykuya kavuşuyorlar. Bu ertesi günkü bütün performanslarına daha da artmış olarak yansıyor.
Tabii kilolu olup bebek sahibi olamayan çok sayıda hastamız var. Bunlar kısa süre içerisinde 6-8 ay, 1 yıl içerisinde bebek sahibi olabiliyorlar. Bu da onların hayatlarında çok önemli bir değişime yol açıyor. Psikososyal açıdan da kendilerini iyi hissediyorlar. Meslek hayatlarında daha başarılı, daha enerjik bir hayata kavuşuyorlar. Tabii bazen pişman olan hastalar oluyor mu diyeceksiniz. Oluyor. Düşünsenize bütün hayatının odağını yeme içme odaklı olarak kurgulayan, hayatının önemli bir amacı da bugün ne yesemle geçiren hastalarda bugün çok şey yiyemeyeceğini öğrenmiş olması onları biraz strese sokuyor. Birkaç istisna dışında bu yönüyle çok ciddi bir problemler görmüyoruz açıkçası. Hastalar kilo verdikten sonra daha keyifli bir hayata kavuştukları için buna ait fedakarlıkları da aldırış etmiyorlar doğrusunu isterseniz. Ameliyatın sonunda işiyle, eşiyle, özel hayatıyla, bu yönüyle problem yaşayan insanların bu problemlerden kurtulmuş olması, bizim de buna vesile olmamız bizi de çok mutlu ediyor ayrıca. Bu hastalarımızla ilgili her gün değişik, güzel, keyifli haberler alıyoruz. Biz de bundan mutlu oluyoruz. Bu sonucu görmekten biz de çok büyük keyif alıyoruz. Biz hastaların hayatının güzelleştiğini gördüğümüz zaman biz de bundan çok mutlu oluyoruz.
Obezite sadece bir kilo sorunu değildir. Aynı zamanda pek çok yandaş hastalığa da sebebiyet veriyor dedi Profesör Doktor Oktay Banlı, Genel Cerrahi Uzmanı, Türk Obezite Cerrahisi Vakfı Kurucu Başkanı. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine ve programlarımızla ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşmak için sosyal medya adreslerimizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yayınlarımıza sorularınızı da ulaştırabilirsiniz. Şu anda ekranda görüyorsunuz bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarını diyelim. Yayınlarımızın tekrarlarını A'dan Z'ye Sağlık YouTube adresinden izleyebilirsiniz diyelim ve devam edelim. Profesör Doktor Mahmut Can Yağmurdur. Genel cerrahi ve cerrahi onkoloji uzmanı kendisi ve her hafta meme kanseri ile ilgili çok önemli bilgiler paylaşıyor bizlerle ve belki de meme kanseri teşhisi konmuş her kadının aklına gelen sorulardan birisi acaba ameliyat sonrası organ bütünlüğünü koruyabilecek mi cerrahlar? Bununla ilgili çok önemli bilgiler paylaşacak hocam, izliyoruz.
Bu bölümde tekrar sıkça sorulan sorulara değinmek istiyoruz. Bunların başında da meme kanseri cerrahisi sonrasında eğer memenin tamamen alınması gerekmişse ameliyatla alınan memenin yerine yeni meme yapılabilir mi sorusudur. Günümüz teknolojisinde daha evvelki bölümlerde de ifade ettiğim gibi meme koruyucu cerrahi esastır. Yani memenin bir kısmını cerrahi güvenlik sınırı bırakmak suretiyle meme bütünlüğünü bozmadan en uygun kozmetik sonuca ulaşmak amacıyla çıkartmaktır. Böyle bir cerrahide bilindiği üzere yine daha evvel bilgilendirmiştim, radyoterapi vermek zorunludur. Ama öyle durumlar ortaya çıkar ki radyoterapi vermek bir tarafa, ameliyattan önce sizi evreleme teknikleri gerekse kemoterapi bile almış olsa memenin tamamen almak zorunda kaldığımız durumlar ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi, memenin tamamı alındı, acaba ben ameliyathaneden göğüs olmadan kalkacak mıyım sorusudur. Yani memenin yerine yenisi yapılabilir mi? Memenin yerine yenisini yapabilmek birkaç yöntem içerir. Bunlardan bir tanesi her şeyden evvel hepimizin çokça gündemde olduğunu bildiğimiz silikon implant konmasıdır. İkincisi ise yine hastanın kendi dokularını kullanmak suretiyle ya sırttan ya da karın yağlarını ve kaslarını kullanmak suretiyle bir yeni meme yapılmasıdır. Hangisi olursa olsun, eğer memeyi almak zorunda kalıyor isek ve yerine yeniden meme yapmak zorunda kalmış isek plastik cerrahi disipliniyle beraber ortak ameliyatlarla bunu gerçekleştirmek en doğrusudur. Neden? Çünkü hem yasal hem etik olarak hem de en güzel kozmetik sonuca ulaşabilmek amacıyla böyle bir yaklaşımın daha doğru olduğunu düşünmekteyim. Memenin tamamı alındığı zaman silikonla yapılan veyahut da hastanın kendi kas ve deri dokularıyla yapılan rekonstrüksiyon dediğimiz yeni memeler acaba birbirinden farklı mı, birinin diğerine avantajı var mı? Silikon implant konması o kadar kolay bir karar olabilir mi? Bütün bunlar son derece zor sorulardır. Ve hastalığın evresiyle, ameliyat sırasındaki bulgularla, ameliyat sonrasında hastanın göreceği ek kemoterapi ve radyoterapi gereksiniminin ne ölçüde ve hangi yüzdeyle olacağıyla alakalı bir konudur.
Örneğin bir hastaya eğer silikon implant evre 3 iken konduğunda radyoterapi alması gerekirse ciddi sorunlarla karşılaşılabilir. Çünkü radyoterapi ile beraber memenin cildi incelecektir ve bu incelme ile beraber de başka sorunlar beraberinde gelecektir. Veyahut da hastanın kendi dokularını kullanarak yaptığınız bir yeni meme uygulaması söz konusu ise ileri evredeki bir hastada kemoterapinin gecikip gecikmeyeceğini garanti edemeyiz. Eğer kemoterapiyi geciktiriyor ise bu hastanın sağkalımsal bir sorunla baş başa kalmasına neden olabilir. Demek ki hastalara eğer medyatik olma adına yeniden meme yapmak mümkündür, memesiz kalmazsınız, meme kanseriyle memenizi alsak bile yenisi mümkündür gibi yaklaşımlar hasta açısından çok sağlıklı söylemler, çok sağlıklı retorik değildir. Demek ki hastada önemli olan sağ kalımdır. Tümörün evresi, tümörün moleküler özellikleri, ameliyat sırasında cerrahın edindiği intiba, ameliyat sonrasında çıkan parçanın özellikle incelemesi, immünhistokimya değerlendirilmesi, moleküler özellikleri, tiplemesi, bütün bunlar. Preoperatif dediğimiz ameliyattan önce yapılan evreleme, ameliyat sonrasında eğer sizin hastanın ek tedavileri konusunda net bir fikir elde etmenizi sağlamıyorsa o takdirde hastalara ben size yeniden meme yaparım, bunu tekrar yerine koyarız gibi vaatlerde bulunmamak lazım. Öncelikle sağ kalım son derece önemlidir. Kolaboratif çalışma, multidisipliner çalışma, plastik cerrahi ile beraber çalışma son derece önemlidir. Evet, meme kanseri cerrahisinden sonra yeni meme yapılabilir ama bu yeni meme yapılması işleminde son derece dikkatli karar verilmesi gerekmektedir. Bu da ameliyatı yapan kanser cerrahının sorumluluğundadır.
Profesör Doktor Mahmut Can Yağmurdur, Genel Cerrahi ve Cerrahi Onkoloji Uzmanı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu haftada yine çok önemli bilgiler paylaştı bizimle. Tüm uzmanlarımıza teşekkür ediyorum aslında. Bugünlük bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ufak bir duyuruyla aslında bugün veda etmek istiyorum sizlere. Önümüzdeki hafta A'dan Z'ye Sağlık Pazar günleri yine 11.30'da uzman konuklarını ekranlarda ağırlamaya devam edecek diyelim ve yapımda yayında emeği geçen arkadaşlarım var. İsimlerini görüyorsunuz ekranlarda. Çok çok teşekkür ediyorum onlara ve ekranlarını yeni açmış tüm izleyicilerimize bir kez daha iyi yıllar, iyi seneler ama daha önemlisi sağlıklı bir ömür diliyorum. Görüşünceye dek efendim, hoşça kalın. Sağlıkla kalın.